Bir dağın eteklerinde bulunur. Hindistan tarafında. Seylan adasında ve Zengibar'daki bir dağın eteklerinde bulunur. Rengi ateş kırmızısı, esmer, sarı, beyaz, mavi, pembe, bordo, bulanık erguvani ve siyah olur. Bu renklerde olurmuş bu taş. Yakut taşı. Diğer taşlardan ilk bakışta ağırlığı ve sertliği ile fark edilir. Yakutu ancak elmas deler. Başka bir şeyle yakut kesilemez, delinemezmiş. Yakutun özellikleri şunlardır. Onu taşıyan kimse vebadan emin olur. Veba hastalığına yakalanmaz. Ve eğer ağzında tutarsa kalbine kuvvet verir. Ve gam ve kederi giderir. İnsandaki o üzüntülü hali, gamı kederi kaldırır. Ve susuzluğu dindirir yakut taşı. Su içme ihtiyacı hasıl olmaz insanda. Ve onu taşıyan kimse insanların bakışında aziz ve muhterem olur. İnsanların gözünde böyle yüksek görülür. Aziz ve muhterem olur. Ve ondan yaptıkları bir tür macun vücuda çok kuvvet verir ve kanı temizler. Yakuttan yapılan. Bilinsin ki her bir ruh kendi sabit aynına bağlanır. Ve her bir sabit ayn bir ilahi ismin suretidir. Rabbi has dediğimiz mevzu. Ve ilahi isimler birbirinden farklı olup muhtelif eserleri bulunduğundan bir diğerinin misli ve benzeri değildir. Çünkü ilahi tecellide tekrar yoktur. Allah aynı tecelliyi ikinciye kullanmaz.
Farklı.
Bir kuluna tecelli ettiğin tecellisini başka bir kula da kullanmaz. Her an, an be an hep yenilenmekte. İlahi tecellide tekrar yoktur. Biri diğerine asla benzemez. Bundan dolayı her bir ruh bu itibar ile leyseke mislihi şeyun vasfını taşımaktadır. Onun misli bir şey yoktur. Nitekim bunun misali his aleminde gözükmektedir. İnsan fertleri insaniyette bir diğerinin misli ve benzeri olduğu halde halk edilmişlik ve huy yönünden bir diğerinin misli ve benzeri değildir. Bu itibar ile her biri leyseki mislihi şeyun vasfını tasdik edicidir. Şimdi salike ruhi tecelli olduğu zaman onun beşeri sıfatları kalkar. Kendindeki o beşeri sıfatların özellikleri tesiri kalkar. Fakat tecelli örtülü olursa nefsi tabiatına geri dönüp salik için tatminkarlık oluşmaz. Ve ruhani tecelli bazı kere zikir ve taat nurlarının üstün gelmesinden dolayı olur.
Ve ruhaniyet denizi dalgalandığı zaman kalp sahiline çarpar. İnsan kutsi ruh yönünden bu hali müşahede edici olduğu vakit Hakk'ın zatına bağlı olup başkalarının vakıf olamayacağı ilimleri öğrenir ki bu ilimleri alma esasları yukarıdaki şerhlerde geçti. Ve bu ilim keşfi sırrıdır. Ve ruhi tecellinin sonradan olanın alametiyle vasıflanıp salik üzerinde fani kılma kuvveti olamayacağından salik bu tecelli içinde kendi çevresini ve çevresindeki fiilleri ve hareketleri idrak eder. Şimdi salik bu hal içinde iken çevresinde gördüğü haram işlerden bir şeye karşı gazabi nefsiyle gözükür. Ve şeriata aykırı harekette bulunan zorbalardan bir zorbaya rastlarsa onu küçük düşürür. Şeriatın emrini uyguluyor yani. Şeriata muhalif bir hareket eden zorba görürse onu küçük düşürür. Men etmesi gerekirse men eder, engeller. Ve o zorbanın nefsinde büyüklenmekten o salike karşı bulduğu şeyi, yani büyüklenme ve kibirlenme cinsinden bulduğu şeyi tevazuğa çevirir. Ve o zorbanın nezdinde bu tecelli sahibi aziz ve muhterem görünür bu sefer. Nitekim Yakut'un özelliklerinden biri de bu idi. Ve eğer bu tecelli sahibi o zorbaya karşı bu şeriata aykırı hareketinden dolayı serzeniş ederse ve onu ilahi azabı hatırlatarak korkutursa, o zorbanın elinde zahiri kuvvet var iken ona zulmetmeye kalkışmayıp affetmekle muamele eder. Dış alemde mavi yakut taşı olduğu gibi insani nefste de buna karşılık ve paralel olarak mavi yakut taşı vardır. Ve mavi yakut taşını taşıyan kimsenin sözü insanlar arasında geçerli olduğu ve kendisi insanlar indinde muhterem ve aziz bulunduğu gibi bu taşa karşılık olan sır ve latife kendisine açılmış olan kimse de gerek hal sahipleri olan salikleri ve gerek salik olmayıp muameleler sahiplerinden olan kimseleri terbiye özelliği oluşur. Çünkü Allah Teala'nın kitabında bu sır ve latifenin ayeti şudur. Ra'd 41. Onun hükmünü reddedecek yoktur. Bu mana açılır o kişide diyor. Ve bu sır ruhun hafi yani gizli latifesi mertebesidir ki nefsin raziye mertebesine paralel gelir. Razı olunmuş nefis mertebesine denk olur. Ve gizli latifenin rengi bazı tahkik ehline göre mavidir. Ruh burada halifeliğinden bahsedilen mertebeyi elde etmiş olduğundan uluhiyetin Rabbaniyeti ile de vasıflanır. Ve bu sıfatla vasıflanınca gerek saliklere ve gerek halka karşı mürşidane sözlerini reddetmeye cüret edecek olan bulunmaz. Ezeli şekavet sahipleri üzerinde bile dünya işlerinde tasarrufa gücü yeter. Bu tevhidde fena sırrıdır.
Dış alemdeki sarı yakut taşına karşılık olarak insanda da sarı yakut taşı vardır. Bu sır marziye nefis makamında bulunan kimseye açılmış oluşu yönüyle nefsin mertebelerini kat eden ve tamamlayan zatlara mahsustur. Ve nefs latifesinin nuru tahkik ehlinden bir kısmının indinde sarıdır. Ve Allah Teala'nın kitabında bu sırrın ayeti Saffat 96. Allah Teala sizi ve işlediklerinizi halk etti ayetidir. Bundan dolayı bu sırrın özelliği kulluk ve zillet ve muhtaç oluşunu açığa vurmaktır. Çünkü nefs makamlarını geçen arifi billah olanlar bizzat hakikati yaşayarak bilirler ki nefsin haliki ve aynı şekilde nefisten çıkmakta olan amellerin haliki haktır. Böyle olunca bu ilahi bilgi yaşantısıyla onu mabut bilip ibadet ehli olurlar. Ve onun kibriyası karşısında kendilerini zelil görürler. Ve bütün ihtiyaçlarında ona muhtaç olduklarını kavrarlar ve yakin hasıl ederler. Kendisine bu makam hasıl olan kimsenin hali böyle olduğu gibi kendisine bu makam hasıl olmayıp halinden cahil olan kimse de bu halin aynısı içindedir. Çünkü cahil nefsinin ve amellerinin halikinin hak olduğundan gafil olsa da fiilen bu olmaktadır. Ve onun işlerinin idarecisi haktır. Mesela açlık ve tokluk nefsin şanındandır. Ve yemek yemek hali kulluktur. Kul yemek yeme halinde mabuduna karşı fiilen kulluğunu arz eder. En'am 14. O doyurandır ve kendisi doyurulmayandır buyurulmaktadır. Ve karnı acıkan kimse Rezzak'a ihtiyacını arz eder. Ve hasta olup hareket edecek gücü kalmayan kimsenin ve özellikle ölünün zillet hali meydandadır. Cahilin cehaleti kulluğa ve zillete ve muhtaç oluşuna açığa vurmaya engel değildir. Böyle olunca anlaşılır ki bu makam arif ile cahil arasında ortak bir makamdır. İkisinin arasındaki fark irfandan ile cehaletten ibarettir. Birinde irfan var, birinde cehalet. Ve bu da muhtaç oluştan yana kabz sırrıdır.